Tahtada benim de fotoğrafım var. Biggest noob diyor. En büyük noob. Ya kim yazdı bunu? Evet, 1 artı 1 3. Ben söylemiştim. Bunda yanlış bir şey mi var ya? 1 artı 1 3. Arkadaşlar 1 artı 1 3 etmiyor mu ya? Kimse yok mu lan sınıfta? Tahtaya kim en büyük noob yazdıysa onu gidip müdüre şikayet edeceğim. Hatta müdürün yanına giderken arkadaşlar alarm açayım da herkes kaçsın. Aha vallahi alarm açtım. Anam ben niye alarm açtım lan? Anam kaçın. Herkes kaçsın. Öğretmenim. Öğretmenim alarmı çaldılar. Vallahi ben çalmadım. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Alarmı çaldım kaçıyor vallahi. Biz nereye kaçıyoruz ki onu da bilmiyorum. Yine bir şeylerden kaçacağız herhalde. Anam o kim lan? Arkadaşlar bir tane o kim? Niye üstüme geliyor? Pardon öğretmenim. O nasıl bir öğretmen lan öyle? Ben bir şey yapmadım öğretmenim. Cetvelle vurmayın lütfen. Oraya büyük bir nob yazmışlar. Benim resmimi koymuşlar. Ama çok yanlış değil mi? Ben müdüre gidiyordum. Anam kovalıyor lan bu beni. Yakalayacak herhalde. Ha, hemen şuraya çıkmam lazım. Hop çıktım. Ha. Uyudu mu lan o? Ana öğretmen uyudu. <laughs> Uykusu da bayağı derinmiş ha. Kalkmayacak herhalde o. Hemen gidelim arkadaşlar buradan. İyi öğretmen uyudu. O zaman biz nereye gideceğiz? Şuradan kaçalım bari. 1 artı 1, 1 artı 1, 3 değil miydi ya? Ben mi yanlış biliyorum oğlum? 2 kere 2 5, 4 kere 3 7. Tamam 1 artı 1 de 3. Oğlum ya benim matematiğim mi çok kötü acaba? Allah nereye geldik lan? Sanırım oyun gittikçe tehlikeli hale geliyor arkadaşlar. Ama en sevdiğim bir şey, tehlikeyi severiz. Hemen şuradan zıplayalım. Kaçacağız. Sonuna kadar kaçacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kaçmadığımız yer kalmadı. Buradan da kaçarız inşallah. Hop şuradan da atlayalım. Oğlum karşıdan birisi bakıyor. Ana öğretmen mi o? Arkadaşlar öğretmen bize bakıyor herhalde. Tamam şurada bir açılış yapalım o zaman. <clears throat> Kamera neredeydi? Heh, kardeşim gel buraya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki ben de bu öğretmenden kaçayım, tamam mı? Herkes ah. Oğlum omzuma vurdun lan. Bir aç ah. Bir de insan. Ama insan bir özür diler ya. Bu dünyada ne kadar kaba insanlar var. Hiç sevmiyorum onları. Bakalım şimdi nereden kaçacağız arkadaşlar. Oo tehlikeli bir yermiş lan. Oklar moklar çıkıyor arkadaşlar. O okları dediğim zaman büyük ihtimal ölüyoruz. Onun için daha dikkatli olmamız lazım. Hop şöyle gidelim. Buradan nereye geçeceğiz? Aa karşıda bir tane buton var. İlk önce o butona basacağız herhalde. Hoppala şuradan da zıplayalım arkadaşlar. Nazar değmesin, çok güzel gidiyoruz. Ana kız niye itekliyorsun beni? Az kala düşürecektin. Arkadaşlar butona basalım. Karşıdaki kapı açıldı mı? Açılmadı. Nereye açılacak? Arkadaşlar öbür tarafta bir tane daha mı buton var? Evet bir tane daha varmış. Aa!
Oh bana saplandı la.
Bir tane kaçış oyununda şöyle ölmeden gidemedim ya la. Vallahi gidemedim. Şuna bak, daha ilk yerlerde ölmeye başladık arkadaşlar. Şu karşıdaki butona da basmam lazım hemen. Şöyle zıplayalım. Çok güzel. Arkadaş dikkatli gidin ya. Hoppa. Şunu da açtığımız zaman ne oluyor? Bakalım karşıdaki kapı açıldı. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Hemen şimdi karşıdaki kapıya gidelim. Gelme karşımdan, gelme karşımdan, gelme. Anam. Oğlum ya senin yüzünden ölecektim az kala. Arkadaşlar ne kadar çok trafik var burada. Şuradan da dikkatli geçmem lazım arkadaşlar. Hoppala atladı. <laughs> Arkadaşlar geçtik. İki güç butonunu bul diyor. Oğlum zamanda söylesene. Arkadaşlar ben buldum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. <laughs> Onlar benim yanıma gelene kadar ben kaçarım arkadaşlar her türlü. Bakalım burada ne var, karşımıza bir şey çıkmasın. Şöyle yavaş gidelim. Buraya. Oh, Allah uçuyorum. Uçuyorum. Anam uçuyorum. Arkadaşlar ilk defa pelerinim işe yaradı. <laughs> Uçuyorum çok güzel. Şuradan da dikkatli geçmem lazım. Anam anam. Uf uf geçtim. Vallahi geçtim. Of şuraya da geçelim. Çok güzel. Şuradaki deliğe girmem lazım. Yuvarlak delikti. Geçtik miydi? Aa yanmadan geldim buraya kadar. Aha, atlayalım şöyle.
İlk defa yanmadan geldim yalan. <laughs> Ha, çok iyi. Şimdi ise kütüphaneye geldik. Kütüphanede neler var? Kitap var arkadaşlar. Şurada bir tane helikopter var. Şu kitap okunuyor mu ki acaba? Değişik bir kitap. Oğlum. Oğlum kitabın adı ölüm kitabıymış ya. Benden ufak bir tavsiye, her gördüğünüz kitabı okumayın arkadaşlar. Yanından atlayın gidin. Şuradan şöyle atlayalım. Şurada bir tane virüs falan var herhalde. Şu kenardan geçersek sıkıntı kalmaz herhalde. Şöyle yandan yandan geçelim arkadaşlar. Hop şuradan da atlayalım, çok güzel. Şuradan da karşıya geçelim. Tamam, şuradan da atladık mıydı? Anam ölmeden geçeceğim herhalde. Hoppa geçtik geçtik. Tamam çok güzel arkadaşlar, burayı da geçtik. Burada ne varmış? Oğlum yukarıdan bir şeyler geliyor jöle gibi ya. Ne güzelmiş bunlar. Şuraya atladığımız zaman dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Kırık yeri var çünkü. Atladık. Anam anam. Oğlum ne çabuk kırıldı bu. Yani şurada daha dikkatli olmak lazım ya. Adamlar koymuş şuraya. Bak kırılacağı belli zaten. Atlaya atlaya geçeceğiz. Hemen hop bir daha zıplayacağız. Oğlum çok çabuk düşüyor ya. <laughs> Arkadaşlar vallahi hızlı düşüyor. Şuradan da atlayalım. Allah karşıda birisi var. Şimdi çok güzel bir plan yaptım arkadaşlar. Ben buna saldırmayacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Gideceğim konuşacağım ya. Şuraya bak, silah da almayacağım. Şöyle duracağım. Hanımefendi bak konuşabiliriz. Ben normalde kaçmak istemiyordum. Size de bir şey yapmak istemiyordum. Bak gördüğünüz gibi silah da almak hanımefendi üstüme. O kafama oturdu ya. Bazen konuşmak hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Onun için saldıracağız. Bunu sen istedin kız. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Allah vallahi çok güzel ateş ediyor bu. Tamam tamam vurmaya başladım. Çok güzel, enerjin de azmış zaten sen. Oğlum oğlum bu çok hızlı geliyor. Ya topiş topiş ne yediniz acaba siz, kocaman olmuşsunuz, bir gider misin? Ha arkadaşlar bunu öldürmem lazım hemen. Yapıştır yapıştır yapıştır. Çok güzel, enerjisi bayağı hızlı gidiyor. Ölmek üzere bir tane kaldı. Ölmek üzere. Ölsene kız. Ana ölmedi, bir daha yakaladı. Ama böyle de olmaz ki ya. Bir vuruşluk canım vardı, ölmüyorsun. Hemen alalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Şimdi ne yapacaksın? Öl bakayım. Ölüyor mu? Öldü. Arkadaşlar bu bölüm sonu canavar değildi. Onun için biraz kolay oldu herhalde. Bölüm sonunda inşallah canavar gelmez. Anam öldü la bu. Gidiyor. Evet geri dibine girdi. Kapı da açıldı. Çok güzel. Daha gideceğimiz çok yer var. Hadi gidelim. Bir şey dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Artık kaçış videolarında var ya, profesyonel oldum ya. Kaçmadığım yer kalmadı. Burada solda bir tane ok var arkadaşlar. Okların yanına gidelim bakalım neymiş. Burada da bir şeyler var. Şuna bastığımız zaman ne oluyor? Aa bunlar düzeliyor. Aa bunları almamız lazım. Tamam alalım hemen. <laughs> Oho, olala çekil, kafanıza çarpacak. Bunu ne yapacağız? Bunu buraya götürüp bırakacağız. Çok güzel arkadaşlar. Tamam kendimiz yapıyoruz parkurumuzu. Hemen şunun üstünden atlayalım. Buradan da geçelim. Yürüyüşü falan çok komik oldu yalnız. <laughs> Bu arada kimse benim borumdan gitmesin ha. Herkesin borusu kendine. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkes kendi gitsin, borusunu tutsun koysun. Ben bak o kadar uğraşıyorum, benim borumdan atlamayın. Şuradan da zıplayalım arkadaşlar. Şuradan zıplayabileceğiz mi acaba? Şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Karşıya mı geçeceğiz? Abo karşıya geçeceğiz herhalde. Anam geliyorum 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 geliyorum. Geldim. Buradan nasıl zıplayacağız? Buradan zıplayamaz ki. Şöyle çapraz koyayım arkadaşlar. Tamam buradan geçeriz. Tut şunun ucunu düşelim abi. Arkadaşlar bildiğin borucu oldum ya. Şuradan da zıplayalım, çok güzel. Ya ben niye her seferinde öbür tarafa gidiyorum? Şuraya bıraktığım zaman bunu alabiliyoruz mu? Dur bir saniye şöyle geçeyim. Şuna tıkladığım zaman. Vay arkadaş boşta yere gittik de anam anam düşecek. Borum düşmesin. Hah borum düşmesin arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım. Oo çok güzel geçtik burayı da. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Asansörümüz var. Asansörle yerin dibine ineceğiz büyük ihtimal. Tamam basalım kardeşim bir saniye. Oğlum benden önce indin ya. Bir saniye ben de basayım. Hah beraber inelim aşağıya. Sonunda yer yarıldı. Yerin içine girdik. Ama sen niye girmiyorsun lan? Yukarıda kaldı la bebe. Arkadaşlar nereye gidiyoruz ya? Korkmaya başladım vallahi. Kötü bir yere gelmeyelim. Bakayım bir. Vallahi kötü bir yere geldik. Tamam sorun yok arkadaşlar. Buralardan da atlarız. Hoppala şuradan atladık. Yavaş yavaş gidelim. Bundan sonra artık ölmek istemiyorum arkadaşlar. Onun için daha dikkatli olacağım.
Şuradan da şöyle zıplayalım. Hoppa. Şuradan da geçtik. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle Allah. La bebe oğlum sen nasıl öldün, kafan geldi yanıma ya. Burada suya düşmememiz lazım. Çünkü su yeşil. Yeşil olduğu için kesin ölürüz arkadaşlar. Onun için yavaş yavaş gidelim. Zehirli midir nedir ya? Nasıl suyun içine geldik lan bu? Bir de pis kokuyor burası. Tamam şuradan çıkmam lazım. Arkadaşlar bekleyin bekleyin geldim. Hep beraber gidelim. Şöyle abi çok hızlı gidiyorlar. Şuradan geçelim. Ha geçtim. Anam. Oğlum ayakta öldüm. O nasıl geçti, kafam aldı lan. Hissetmedim bile öldüğümü. Onun için daha dikkatli geçmemiz lazım. Allah koş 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 koş. Hemen şuradan da koşalım. Çok güzel. Tamam şurada dikkat et kardeşim. Üstüme atlama, üstüme atlama bak. Düşersin. Düşerse düşsün ya. Bana ne? Düşerse düşsün. Çekil ablacığım. Ha bak düştü. Bana ne? Kalemlerin üstünden yavaş yavaş atlayalım sırayla. Hoppala. Şuradan da geçtik miydi? Şurada virüsler var. Virüslere dokunmamamız lazım. Ablacığım birazcık yavaş. Tamam ablacığım sorun yok. <laughs> Atladı ya. Tamam oğlum yavaş gelin, yavaş arkamdan. Kimse kalmadı. Bir tek ben gidiyorum valla. Oh arkadaşlar şu merdivenlerden de çıkalım. Aa arkamdan geliyor. Tamam gel kardeşim gel. Beraber gidelim. Hop şuraya da çıktık. Burası neymiş? Aa burası şey değil mi lan, bastığın zaman hızlanan yer? Hadi ama. Biliyordum ya hızlanacağını. Karşıda bayağı engeller var arkadaşlar. Dikkatli gitmem lazım. Hoppala atlayalım. Ablacığım durma durma durma. Oğlum, oğlum önümden geçti. Önümden geçti. Dur şuraya da geçmem lazım. Abo oğlum zor yapmışlar lan burayı. Aha kalem kalem kalem. Oğlum sen niye aşağı atladın? Abla niye aşağı atladın? Ha şuradan. Abi çok zor yapmışlar burayı. Abi bir daha zıplamam lazım. Ölmek istemiyorum. Buraya kadar geldim. Ölmek istemiyorum. Çok güzel, bitti mi? Bitmemiş. Bir daha mı? Bitti mi? Bitmemiş. Oh. Oh. Oğlum son anda geçtim ya lan. Oho. Aha kupa. Ha, arkadaşlar kupayı gördünüz mü? Evet kupayı kazandım sonunda. Hemen gidip alalım kupamızı. Yalnız çok ilginç. Bölüm sonu canavarı koymamışlar. Neden koymadınız ki? Direkt kupaya geldim arkadaşlar. Şöyle sağıma soluma bakayım, kimse var mı? Yok kimse yok. <laughs> Bildiğin kupa koymuşlar buraya. Hemen alalım arkadaşlar kupamızı. Gel kardeşim gel kupa. Allah ne oldu lan? Oğlum kupa değilmiş ya bu. Lan bazukaymış ya bu. Anam geldi bölüm sonu canavarı. Ya ben başka bir şey dileseydim keşke. Anam anam ateş ediyor bir de. Bir de ateş ediyor. Öğretmenim sen neden böyle ateş ediyorsun ya? Senin tipine ne oldu? Sen güneş mi oldun? Ay mı oldun? Bir şey olmuş sana. Tamam arkadaşlar mega robot diyor da biz bunu her türlü hallederiz. Şu anda zaten enerjisini yarıya indirdim bile. Yapıştır yapıştır. Bir de tek gözü var ya. Oğlum bunun gözlüğü mözlüğü var. Gözlüğü iki gözlüklü, tek gözü var. Nasıl olacak bu? Sanırım burada matematiksel olarak bir yanlış var arkadaşlar. Evet en başta da söylemiştim. 1 artı 1 daha 3 yapıyor. Eğer 3 yapmıyorsa yorumlara yazın arkadaşlar kaç yaptığını ya. Hop şunu da zıplaya zıplaya vurayım. Çok az kaldı arkadaşlar enerjisi. Ana bitecek bitecek bitecek. Gelme gelme kafana atarım valla. Oh be bitirdim arkadaşlar, süper. Oo bakayım bir. Allah bu da gitti. Arkadaşlar bölüm sonu canavarını da geçtim. Bakayım kimse var mı? Yok, kapı da açıldı. Aa ben gidiyorum. Oh be buradan da kaçtım. Oo çok güzel araba koymuşlar buraya. Hemen arkadaşlar gidelim arabamıza da binelim. Şu kupayı. Ana. Kupa ağırlık yapıyor diyecektim arkadaşlar. Kupayla daha hızlı koşuyorum. Çok ilginç değil mi? <laughs> Çok güzel. Buraya da arabamızı koymuşlar arkadaşlar. Hemen arabamıza binelim. İnşallah saçma sapan bir yere gitmiyordur. Vallahi yapacak bir şey yok. En kötü ben sürerim. Sür. Allah çalıştı. Lan oğlum direksiyonu tut. Direksiyonu tut. Hah, tuttum tuttum. Tamam tamam. Direksiyonu tuttum arkadaşlar. Ben gidiyorum şu anda. Ben bir yerden uçmasın ya araba. Bir yerden uçmasın. Bakayım karşıda ben. Aa ben dans ediyorum. Arkadaşlar karşıda ben dans ediyorum. <laughs> Herhalde bir yerden uçmayacak. Oh be geçen bir trene binmiştim. Tren bir yerden uçtuydu. Çok korktuydum. Gidelim.
Gelin gelin arkamdan gelin. Kimse gelemedi ki, bir tek ben geldim buraya kadar. Oh durdu arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım gidelim vallahi. Oyunu bitirdik, süper. Umarım bölüm sonunda güzel hediyeler falan vardır. Bakayım bir, hiçbir hediye yok arkadaşlar. Yine böyle saçma sapan ışıklar mışıklar koymuşlar. Olsun, buraya kadar geldim. <laughs> Vallahi arkadaşlar sonunda bitirdim. Şöyle etrafımıza bakalım. Kalenin içine gelmişiz. Çok da güzel dans ediyorum. Oh çok da güzel oldu. Müdürüm senden de kaçtım, hiç kusura bakma. Öğretmenlerime buradan selam söylüyorum. Ondan sonra artık videoyu bitirmek istiyorum. <laughs> Kankalar buraya kadar izlediyseniz adamsınız, kralsınız. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bak şurada gösteriyorum. Şu sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Like atın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.